Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Kardeşlerim dizisiyle karşınızdayım. Kardeşlerim dizisi çok izlenen diziler sırasındadır. yirmi sekizinci bölümünde Kaan kostümlü baloda başına gelen kötü sürprizlerle zor bir duruma düşerken Nebahat de yaşadığı şokun etkisiyle çılgına döner. Kostüm balosunda yaşananlar çocukların okuldaki yeni gündemini oluştururken Akif Nebahat'ı sakinleştirmenin yollarını aramaktadır. Aybike ve Şengül cephesinde Berk'le ilişkilerini ilgilendiren önemli gelişmeler yaşanırken Kadir ve Emel de beklemedik bir sürprizle karşılaşırlar. Babasından umduğu desteği almayan Kaan'ın eline Akif'e darbe vurabilecek çok büyük bir fırsat geçer. Bizi izlemede kalın. Gelecek bölümde neler olacak sizlerle paylaşacağım. Videomu beğendinizse kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.